iki bin beş yılından bu yana Microsoft iş uygulamaları konusunda hizmet veriyoruz. Uzmanlık alanlarımız Dynamics üç yüz altmış beş C R M, Power Platform ve SharePoint. Bunların yanı sıra terzi usulü dediğimiz müşteriye özel uygulamalar da geliştiriyoruz. Ayrıca Microsoft'un sunmuş olduğu tüm ürünlerin lisans satışı ve lisans danışmanlığını da gerçekleştirmekteyiz. iki bin yirmi üç yılı itibariyle kırk kişilik bir ekibe sahibiz ve alanında uzman sayımız gün geçtikçe artıyor. Ekibimiz ile satış, satış sonrası hizmetler, pazarlama, saha ekip yönetimi, portaller ile entegre çözümler ve çağrı merkezi entegrasyonları gibi birçok farklı konuda gerçekleştirdiğimiz projelerimiz bize farklı alanlarda deneyim kazandırdı. Danışman ve uygulama geliştirici kadrolarımızın yanı sıra bakım anlaşmalarımıza yardımcı olan destek ekibimiz de mevcut. Bu sayede bakım anlaşmalarımızın birinci seviye desteğini bu ekip ile çözüme kavuşturuyoruz. Microsoft'un ürünleri dışında kendi geliştirdiğimiz FollowX adındaki sosyal medya yönetim uygulamamız, T T Z adındaki data tekilleştirme ve temizleme motorumuz, İdari İşler Yönetimi uygulamamız ile hizmet vermekteyiz. Amiral gemimiz Dynamics üç yüz altmış beş C R M ve SharePoint ile sektörde hem on-premise hem online birçok projeye imza attık. Microsoft İş Uygulamaları Departmanı olarak yazılım konusunda dünyada yaşanan gelişmeleri ve teknolojik yenilikleri yakından takip ediyor, güncellemeler ile gelen yeni özellikleri ve fonksiyonları hem süratle öğreniyor hem de müşterilerimize katkı sağlayacak şekilde hayata geçiriyoruz. Günümüzde çok popüler olmaya başlayan noCode, Lowcode çerçevesinde Microsoft Power Platform ile müşterilerimizin ihtiyaçlarına yönelik çözümleri üretiyor ve teslim ediyoruz. B P M, B P A ve R P A konularında kullandığımız Power Automate ve PowerApps ile çözüm oluşturuyoruz. Teknolojinin bize sağladığı imkanlar çerçevesinde doğru ihtiyaca doğru teknolojik çözümü konumlandırıyoruz. Ürün ve çözümlerle ilgili daha ayrıntılı bilgi almak veya demo ortamı görmek isterseniz izin verin size ulaşalım.